Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Halep'te yaşanan çatışmalara ilişkin son dakika açıklamasında bulundu. Fidan, Türkiye müdahil değil. Tedbirler alınıyor ifadelerini kullandı. Edinilen bilgilere göre, Suriye'deki terör yapısının bir devlete dönüşmesine asla izin vermeyeceklerini, Türkiye'nin bu kararlılığının tüm muhatapları tarafından bilindiğini söyleyen Bakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'li muhataplarımıza orayı siz hassas bir bölge olarak görüyorsanız, bizim için de hassas. Bir gün tercih noktasına gelirseniz ve oradaki yapıya izin verirseniz yanlış tercih yapmış olursunuz diyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bizim kararlılığımızı çok iyi biliyor. Oradaki terör yapısı, şu anda tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı, suni bir yapılanma. Yani bir insan düşünün, yoğun bakımda oksijen maskesi olmadan yaşayamaz. Bölgedeki terör gruplarının oksijen maskesi de Amerika'da. Amerika Birleşik Devletleri oksijeni keserse, 3 gün yaşayamazlar. Bu coğrafyada mevcudun dışında yeni bir yapılanma veya yeni bir devletleşme süreci mümkün değil. Kuzey Irak'a bakın. Orada federasyon var, özerklik var, yerel yapılanmalar var ama bir şey olamadılar. Bizim nihai hedefimiz, Suriye'de toprak bütünlüğünün sağlanmasıdır. Sınır ötesindeki Kürtlerin hamisi de Türkiye'dir dedi.